Bakan Yanık, yaptığı yazılı açıklamada, ihtiyaç sahibi ailelerin desteklenmesi amacıyla, sosyal ve ekonomik destek hizmeti verildiğini kaydetti. Yanık, bu desteğin, ailelerin, çocuklarının, başta eğitim olmak üzere, diğer masraflarını karşılayabilmeleri amacıyla sağlandığını vurgulayarak, aile bütünlüğünün, ekonomik gerekçelerle bozulmaması, çocuklarımızın, ailelerinin yanında büyümesi, önceliklerimiz arasındadır. Aileler, bu destekle, çocuklarının ihtiyaçlarını giderebilmekte, böylece, onların akranlarından geride kalmaması hedeflenmektedir. Ramazan Bayramı dolayısıyla, çocuklarımız için, Mayıs ayı S E D ödemelerini öne çekerek, hesaplara yatırdık. S E D'den yararlanan çocuklarımız için, ailelere, toplam iki yüz otuz altı milyon beş yüz kırk dört bin T L ödedik, dedi. S E D'den yüz kırk altı bin çocuğun yararlandığını belirten Bakan Yanık, her bir çocuk için, ortalama bin altı yüz elli T L destek sağlandığını kaydetti. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın, çok değerli izleyicilerimiz.